Dikkat dikkat. Güvenliğiniz için bölgeyi boşaltın. Kozmik karınca iniş yaptı. Tamam. Aha. Ne oluyor lan? Hop şu bir. Şu iki. Şu üç. Ve şu da dört. Evet arkadaşlar, bir takımı leblebi gibi yedik şu an. Lootumuz şimdiden şiir gibi oldu. Aha. Panik yaptılar. Teker teker. Evet. Bir takımı daha leblebi tozu gibi hüplettik. Erken bir iniş yaptım. Şimdi hemen silahlanalım, birazdan gelirler. Oo, yakında biri var. Aha. Bak bak. Ben de sizden bahsediyordum. Devam devam devam. Hızlı gel. Combo yapacağım. Evet, bir takımı yedik. Uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım. Aralarına sızma taktiği. Evet, şu bir. Bir yere ayrılma. Gözüm üzerinde. Bak bak nasıl panik yaptılar, hopluyorlar, zıplıyorlar. Nereye lan? Şu iki. Geleceğim. Ulan sana yerinden ayrılma dedik. Bak sıkarım ha. Şu üç. Son bir kişi kaldı. Dur şununla biraz oynayalım. Evet, şu an son derece panik halinde. Korkuyor. Kalp atışları hızlandı. Hafif bir terleme de var. Bütün yük omuzlarında. Takımından 3 kişiyi kaybetti. Ama korkma dostum. Ölümle yüzleşme zamanı. Geliyorum. Gerisi bende. Evet. Bir takımı leblebi gibi yedik arkadaşlar. Gel gel. Arkadaşım burada değil. Vikendi tarafına doğru gitti. Burası çok sıcak dedi. Bak silah gözüküyor duvarın arkasından, görüyor musun? Lan. Burada bir kişi daha var. Ya da iki. Bir ya da ikiler.
T birmiş. Öyle çıkılır mı ya TPP modunda? Evet arkadaşlar. Bir takımı daha leblebi gibi yedik. Şu an Picado'ya gidiyorum. O ne lan? Evet. Belamızı bulduk galiba. Hadi. Kaç kişi lan bunlar? Drive-by'a bana ha. <laughs> Arabayla birlikte havaya uçurdum. Yanlış adama bulaştınız oğlum. Evet, Picado açıklarında bayağı bir ses yaptık. Şöyle biraz hareketlenmem lazım. Bunların arkadaşı var daha. Bak orada biri var. Oğlum ne oluyor? Şurada da. Lan düş artık. Hadi. Oğlum. Lan siz benim kim olduğumu biliyor musunuz lan? Hadi bakayım. Evet, bir takımı daha. Bak bak. Kaybol lan. Sonraki oyuna gir. Bir takımı daha leblebi gibi yedik arkadaşlar. Ulan. Bak bak, biri de oradan darlıyor. Bir tane kafadan yedi. Hadi gelin. Hadi gel. Sizi istiyorum hadi. Vallahi geliyorlar. Dur teker teker ama bak. Bu şekilde olmaz. Yürü lan. Birinizi aldım oğlum en azından. Şu iki. Şu üç. Hadi bakayım lobiye. Teker teker. Tüh, yanlış adama bulaştınız oğlum. İşte bu kadar be. Leblebi gibi yedik arkadaşlar. Üstelik yarım var. Orada bir airdrop var. Tamam, burada ağaçlar var. Analiz tamamlandı. Dalıyorum. Geldim.
Bir tane yedi. Çaldılar mı? Daha doğrusu ben çalamadım. Sen benimsin ama. Oğlum bir çalmayın lan. Bir çalmayın lan. Aha kill geldi. Büyük ihtimalle o takım komple öldü. Yani son kalan üyesini de başka biri öldürdü. Koş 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 koş. Ulan! Ulan koca takımı leblebi gibi yedik be. Leblebi tozu gibi hüplettik. Oğlum araba geliyor lan. Birader dur, daha burayı çözemedik. 1 2. Arabayla vedalaş artık, vedalaş. Abi kaşla göz arasında 3 kişilik bir takımı leblebi tozu gibi hüplettik. Güzeldi.